Bakış Günlüğü kanalından herkese selamlar. Ben Erdem Bulut. Kameramanım Abdulkadir Ayar ile birlikte Giresun'da galericilerle araç alım satım durumu hakkında konuştuk. Daha fazlası için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abi şu anda piyasa nasıl?
Şu anda piyasa çok durgun. Bir senedir bekliyoruz. İş yok. Yani kredi faizlerinden dolayı bankaların biliyorsunuz haliyle mevduat faizlerinin yüksek olması, insanlar paralarını artık arabada değil de bankada değerlendirmeyi düşünüyorlar. Yani onun haricinde de piyasa tabii ki ister istemez vaziyet iyi değil yani.
Yani galericilik durma noktasına geldi diyorlar. Doğru mu?
Ya şu anda evet durma noktasında derken durdu gibi bir şey yani şu anda. Piyasa herkes ödemelerini yüzünden arabalarını halbuki fiyatlarını geri çekiyorlar şu anda. Yani zararına bile araba satılabiliyor burada şu anda. Yani durum iç açıcı değil.
Çözüm öneriniz nedir?
Vallahi çözüm önerimiz devlet bu işe bir el atması gerekiyor. Yani bence benim düşünmeme göre şöyle düşünüyorum. Banka faizleri düşerse mevduat faizleri insanlar paralarını bankada değil de yani bankalar kazanmasın, piyasa kazansın. Ne yapacak adam? Araba alacak, koyacak bir köşeye, satacak, parasını kazanacak, ticaret yapacak. Yani onun haricinde başka bir şey yok yani. Abi,
Peki böyle giderse ne olur yani? Galericilik sonu nasıl olur?
ya böyle giderse de çok da iyi şeyler düşünmüyoruz. Düşünmek de istemiyorum zaten. Yani Allah kolaylık versin. Yani şu anda durdu. Daha da kötüsü en kötü ihtimalle herkes zarar ediyor şu anda. Yani para kazanma olayı yok. Bitti.
Peki piyasa ucuzlar mı böyle giderse?
Ya mümkün değil. Yani piyasa ucuzlar mı derken yani belli bir yere kadar zaten düştü. Bir sene önceki aldığın arabayı şu anda aldığın fiyata zor veriyorsun yani gördüğüm kadarıyla. Yani durum iyi vaziyette değil yani açık konuşmak gerekirse zaten herkes farkında bu işin. Şu arada bak şurada 52 tane dükkan var. 52 dükkanın şu anda 10 tanesi anca açıktır. Çoğu sattı, kimi kapattı gitti. Zararın neresine dönerse kar hesabı, vaziyet bu.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Eklemek istediğim bir şey var mı abi?
Yok, eklemek istediğim bir şey yok. Zaten herkes her şeyi görüyor şu anda. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Nasıl abi durum?
Durumlar iyi.
Galericilik durdu diyorlar, doğru mu?
Galericilik şu an bir yavaşlama var ama yani bu sektör durmaz. İleriye dönük illaki yani bir ekonominin biraz zayıf olmasından dolayı bir ufak sıkıntılar var ama iş olur. Yani işler açılır.
Ne zaman?
Beklentiler var işte yani olacak illaki ne zaman hani ona bir zaman veremeyiz ama hedefimiz iş olsun. Yani istiyor herkes ticaret durmasın. Böyle bir beklenti var ama olur yani.
Nereye kadar böyle gider?
Onu bilemeyiz ama yani açılır ümidimiz var.
Peki diyelim ki piyasa böyle devam etti. Arabalar ucuzlar mı?
Ucuzlama olmaz da yani biraz fiyatta yavaşlama var. Ucuzlama da olmaz şu an.
Yani hep mesela bir sene daha böyle gitse hiç ucuzlama olmaz mı diyorsun?
Olmaz yani stabil kalır fiyatlar ama ucuzlama olmaz.
Yani satış yapmaz ama ucuz da vermezler.
Evet. Evet, evet. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abi. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin. Neden durdu sizce piyasa?
Faizden.
Faizlerin yükselmesinden dolayı.
Aynen.
Nereye kadar daha böyle gider?
Faiz düşene kadar gider.
Peki piyasa böyle giderse araç ucuzlar mı?
Ucuzlamaz da zam gelir yani zaten. Ucuzlamaz ama.
Teşekkür ederiz. Abi nasıl durumlar?
Durumlar iç açıcı değil açıkçası. Şu anda yaprak kıpırdamıyor desek yeridir.
Galericilik durma noktasına geldi diyorlar. Doğru mu?
Kesinlikle doğru, evet. Şu anda alım satım noktasında bayağı sıkıntılarımız var.
Bu neyden kaynaklı?
Bu neyden kaynaklı? Şu anda kredi alım noktasındaki bankaların kredi verme noktasındaki kısıtlamasından kaynaklı olduğunu ben düşünüyorum. Genel olarak. Yani en etkin bundan olduğunu düşünüyorum.
Düzelir mi?
Düzelir tabii ki. Türkiye'de her şey düzelir. Bu da düzelecek. Ama biraz zamana ihtiyaç olduğunu düşünüyorum yani.
Son olarak diyelim ki piyasa bu şekilde devam etti. Arabalarda bir ucuzlama olur mu?
Kesinlikle olur. Şu anda dahi zaten bayağı bir fiyatlarda gerileme söz konusu. Sonuçta talep yoksa onun karşılığında da karşı taraf ne yapıyor? Arz olmadığı için ona göre bir fiyat ayarlaması yapmak zorunda kalıyorsunuz. Sonuçta sizin de ihtiyaçlarınız var, kişisel ihtiyaçlarınız var. Geçiminizi sağlamanız gerekiyor. Bu noktada tabii ki fiyatların geri gelmesi doğal.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol abi, bu kadar. Nasıl durumlar?
Vallahi durumlar şu anlık sıkıntılı görünüyor ama düzelecek yani, bekliyoruz inşallah.
Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Yaklaşık 10 senedir falan.
Daha önce mesela böyle bir durgunluk yaşamış mıydınız?
Ya zaten ara ara oluyor. Bir her 5 senede bir 6 senede bir aynı sıkıntıyı yaşıyoruz. Ama zaten malum sezon sonu genelde bu şeyi bekliyorduk yani.
Genelde yaz sezonunda arabalar daha çok pahalanır. Bu sene tam tersini gördük.
Tam tersini gördüm.
Piyasa böyle nereye kadar devam eder?
Vallahi bir 3 sene düzelmez diye tahmin ediyorum ben. 3 sene.
3 sene ne yaptın abi ya? Mehmet Şimşek bile 3 sene demiyor hacı sen. <laughs> Sen Mehmet Şimşek'ten daha <laughs> fena çıktın ya.
3 sene düzelmez diye düşünüyorum.
Eğer piyasa böyle devam ederse arabalarda ciddi bir düşüş olur mu?
Ya düşüş beklemiyorum. Zaten yukarı çıkan fahiş fiyatlar biraz geriledi diye tahmin ediyorum ben. Onun haricinde yani beklediğim gibi düşüş beklemiyorum yani. Şu an zaten ihtiyacı olan satıyor. İhtiyacı olmayan zaten arabasını satmıyor.
Teşekkür ederiz.
Ya dostum ben açıkçası şöyle söyleyeyim. Piyasa kötü. Eyvallah, enflasyon yüksek. Bunun düşüşleri ben bir sene tutmadan hatta 5-6 ay içerisinde düşüş bekliyorum. Nasıl düşüş? Araç fiyatlarında düşüş beklemiyorum ben. Piyasa şimdi bankalar faize parayı topladı. Tamam, bankada millet faize parayı kullanıyor. Bankalar yarın bu elindeki sermayeyi vermek isteyecek. Vermedi mi, kullanmadı mı banka zarar edecek. Dolayısıyla krediler açılacak. Krediler açılınca piyasa hareketlenir.
O şekilde olur.
Bence öyle olur çünkü bankaya faize para alan var mı? Yok. Banka faizi yüksek tutuyor. Elinde para da var. Millet faize yatırıyor, para alıyor. Doğru mu? Faize yatırıyor. Dolayısıyla banka bu elinde parayı ne yapacak?
Evet.
Halka vermek zorunda. Halka vermesi için faizi düşürmek zorunda.
Kredi dağıtması lazım.
Kredi dağıtması lazım. Kredi dağıtılırsa piyasa canlanır.
Bu piyasa canlanana kadarki olan süreçte galericiler nasıl ekmek parası kazanacak?
Galericiler komisyon. Abi çocuk bile 20 bin lira komisyon almış. Nerede bu arkadaş? 20 bin lira komisyon almış.
O da galericiler bu zamana kadar iyi kazandı ya. Yeter şimdi daha. Normal ya.
Ya biraz dinlensinler.
He, normal yani. Bir düşüş, şu anda bir düşüş yok. Hani arabalarda falan hiçbir düşüş yok. Sadece durgunluk var.
Düşüş var abi, nasıl yok ya?
Bir
Yok abi, nerede var ya?
Düşüş var, düşüş hani.
şey söyleyeceğim. Yok, kanka bir şey söyleyeceğim.
Hangi araba düşüyor?
Bir dakika, galerici kaç yıl önce, ne kadar oluyor galeriye başlayalım?
3, 2,5, 3 sene.
2,5-3 sene.
Evet.
Azdır da 2 sene diyelim biz bunu.
Tamam, 2 sene diyelim.
Ne iş yapıyordu?
Fabrikada çalışıyordum.
Fabrikaya devam edersin. Özdemir sen ne iş yapıyordun?
Ben 7-8 yıldır bu sektördeyim. Allah'ıma şükür. İşlerim iyi. Hiçbir sıkıntım yok. Alıyorum, satıyorum.
En kötü ana mesleğine dönersin.
Ana mesleğim fındıkçılık.
Ama bu şeyde televizyonda da çıktı. %20, %25 Oranında bir düşüş var yani.
İki tane mi 300 yapmış?
Arabada mı?
Tabii ki.
Ula
Tamam abi.
Var var.
kardeşim dur. Var diyorsun.
Bak hepsi galerici burada.
Aha.
Sen kardeşim hiç düşen bir araba gördün mü?
Var yani.
Volvo S90 var.
Bir tane araba düşmüyor.
Düşmüyor, düşmüyor.
Volvo S90 var. Bundan bir ay önce 2300'den başlıyordu araba. Fiyatı ben alırken 2000 liraya almıştım. Şu an internete giriyorsun aynı araba. Hatta baksana arkadaş takip edenler. Volvo S90 100 binde hatası olan araba 2500'den aşağısı yok. Nasıl düşer? Ha, bir ay içinde arttı.
Ya o saydığın araç, hayır hayır, o saydığın araç,
Hadi. Ha, düşen araba nasıl biliyor musun? Böyle 300-400'lük araba. Doğan'dan, Kartal'dan, Tofaş'tan istiyorlar ya 400-500 lira. O arabalar düşer abi.
o saydığın araç istisnadır mesela. İstisna araçlar var bunun içinde.
Ula abi
Genel olarak da
Değerini koruyan, düşmeyen araçlar var mesela. Onun dediği gibi.
Kardeşim genel olarak bir düşüş yok.
Ama var abi.
ben görmedim abi şu motor ya 900 bin lira abi nasıl düşük ya?
Ben dükkan olarak değil ama çok hep galericilerle mesela içli dışlı çok araba alıp sattım. Kendim çapımda da yapıyorum ama ben 7 aydır baktım favorimde bile yaptığım arabalarda bir tane düşen araba görmedim ya. Hatta bunun dediği gibi yükselme var ya. Gir ilana şu anda
Yükselme var cidden öyle.
Yükselme var da ama iş yok. İnsan.
2017 model bir tane 2017 model filtreler hangi marka olursa olsun 1000 liradan aşağı araba yok ki. Nasıl düştü yani Hakan abi?
Alan da yok, satan da yok kanka. Adam arabasını ucuz vermiyor abi.
Yani piyasa durgun.
Bağlı almış nasıl ucuz versin ya?
Millette bir korkaklık var. Alırsam düşer,
Heh, aynen.
satarsam yükselir. Başka bir şey yok yani. Şu anda onun durgunluğu.
Elindekini korumak istiyor millet.
Mevcudiyetini korumak istiyor.
Elindeki malını aynen öyle.
Şu anda korumaya alınmış bir piyasa var. Başka bir şey yok.
Hiç
İnsanlar bir de aracı yatırım aracından çıkardılar yani. Adam araba alıyordu. Bir ay bekliyordu, 50 bin lira para kazanıyordu. Onlar bitti, direkt bankaya gitti paralar.
Kardeşim, işin asıl özü
O yüzden tıkandık zaten.
abi sen bir şeyler diyordun.
banka kredileri kesti. Araba fiyatları sakinledi. Kredi açılınca da kredinden alıyor yatırım aracını. Arabadan 50 kazanıyordu, 200 kazanıyor, 300 kazanıyor. Bankanın parasını daha çok hızlı değerlendiriyorlardı. Banka krediyi kesti. Arabalar şu an mevcutunu koruyor. Aşağıda düşmedi.
Mehmet Şimşek'in derhal istifa etmesini istiyoruz.
Mehmet Şimşek mi?
Evet derhal.
Yok kanka, Mehmet Şimşek bence doğru yapıyor.
Yok.
Çünkü yok, gerçekten çok doğru.
Yok şu anki ilerlemesi doğru. Piyasayı durdurdu daha en azından.
Niye bunu 5 sene önce yapmadı?
5 sene önce Mehmet Şimşek mi vardı?
Yoktu, niye gelmedi?
Ya keyfim istemedi de gelmedim, ne bileyim ben yani.
Hayır dedi ya, reis bağırdı ya işte, Halkbank'ı boşalttı, FETÖ'cülerle beraber iş yaptı diye bu adamı
Hayır ama bir dönem yaptı ya.
Bu dozu çok kaçırmış bizim kanka.
bir daha nasıl bakanlığa geldi adam?
Biz burada siyaset konuşmuyoruz kardeşim.
Siyaset konuşmuyoruz da.
Gelsene böyle.
Farklı mesele.
Ama bu kaç?
Ben yanlış anlamayın.
Gelsene buraya.
Ben bu zamana kadar reise oy verdim.
Gel gel.
Yine çıksın yine veririm hacı. Ben reisten başkasını tanımam yani. Ben bununla geldim bununla giderim diyor ya. Aynen öyle bir gönül bağım var.
Şeyin kılı da olursun değil mi kılı?
Evet, de ki kanka kılını mılını da bilmiyorum ben yani. Böyle hadi %60'ı koyun moyun diyorlar falan filan da bunlar bana boş geliyor, tırıvırı geliyorlar.
Açız aç. Param var, pulum var konuşuyorsun.
Evet.
Açız biz aç.
Ulan git o zaman markette çalış. Asıl mesleğine çalış madem.
Asıl mesleğin abi ne?
Vermiyor ki adam.
Marketçiydi.
Fındıkçılık yapıyorum ben.
Nerede yapıyorsun abi? Pirazi'de marketçinin yanında çalışmıyor muydun? Hayır buyur.
Doğru diyor.
Ulan markette çalışıyorsun.
Ankara'da çalıştı. Doğru.
5 sene öncesine kadar markette çalışıyordun.
Hayır, 7 sene önce tamam çalışıyordum.
İyi git markette yap çalış.
Niye çalışayım abi ben, niye elek hamallık yapacağım?
Örnek, abi basit yoldan para
Ya kardeşim.
Yok abi.
kazanmayı öğrendim çünkü.
Basit.
O da sen de.
İşin özeti ne biliyor musun?
Basit yoldan para kazanmayı öğrendim.
Marketten galericiliğe başarı yani bence.
Peki Özel Bey geldi, Özel Bey geldi, Özel Bey geldi.
Nasıl?
Marketten çalışırken galericiliğe başladı değil mi?
Abi manavcısı bak, şu arkadaş manavcıydı ha.
Ha bu işin erbabı geldi.
Manavdan geçtim araba alıp satma işi iflasım diyor.
Bak şu Özal Bey gerçeğe ve doğruları Özal Bey. Buyur Özal Bey.
Senin dediğine göre millet parayı görünce şımardı.
Abi birden galericiler arkadaşın dediği gibi birden çok yükseldiler, para kazandılar. Şimdi rahatlıkları bozulduğu için Mehmet Şimşek, Tayyip Erdoğan, o bu diye. Kimse aç değil kardeşim, kesinlikle değil. Ya ben aç bulamıyoruz arkadaşlar, kurban kestiniz. Dağıtmaya adam bulabildiniz mi ya?
Telefonunuzu çıkarın abi. Bana şey soruyor.
Abi seninle de konuşacağım da senin sözün bölündü abi. Senden alayım.
Hangisi abi?
Ama kafası güzel ha.
Hangi sorun abi?
Sen genel olaraktan düşüş var mı yok mu? Nasıl değerlendiriyorsun?
Bence var ya, o arkadaşlar diyor ama bence düşüş var yani.
Abi sizin dükkandayız.
Arkadaş işi bıraktı.
Yani genel olarak bir düşüş var.
Buraya da çalışıyordu, işi bıraktı.
Yani
Arabacılık yapmak için.
Heh,
Bak düşün.
%20 düşüş vardır.
doğru mu?
Ben görüşüm öyle.
Sen önceden ne iş yapıyordun da bırakıp
Fizik fabrikasında kurumsal firma, yabancı firmada çalışıyordum.
normal çalışan bir işçiydin.
Evet, evet,
Sonra galericiliğe bir şekilde geldi.
Özal.
evet.
Şu anda yani iyisin o zaman.
Tamamen bıraktım buradayım yani. Ama iyi değiliz. Yani iyiyim derken.
Peki şöyle bir sorum var.
Allah çarpar kanka.
Diyelim ki piyasa 2-3 ayda
İyi değiliz derken. Çok para kazanıyor diyordun az önceye kadar.
Yok,
İki tane.
Bana sorayım ben.
Bir haftada düşüş vardır.
Abi diyelim ki
Bir tane arkadaşlar, bir saniye.
Abi bir saniye. Şimdi konu ne, mevzu
Özel Bey, bir tane.
Özel abi
ne?
İki tane.
piyasayı soruyor. Galeri.
Araba piyasası.
Abi diyelim ki 2-3 ay araba satamadınız diyelim.
Evet,
Zararına satar mısınız ya da piyasa düşer mi?
Bu sadece arabayla mı alakalı, ülke ekonomisiyle alakalı?
Ben şu anda galericilerle konuştuğum için araba, motor artık ne aklınıza geliyorsa. Tekne satıyorsanız tekne de olur.
Satış yapabiliyor mu diyor.
Şimdi soruyu tekrar sorar mısın?
Yani piyasayı nasıl gözlemliyorsun? Öyle sorayım.
Güzel soru abi.
Arabalar düştü mü çıktı mı diyor yani piyasada.
Ya araba şimdi bir çıta yukarı gitti. Bayağı bir gitti ama şu anda ciddi anlamda fiyatlarda bir düşüş var.
Hangi arabada var?
Yani düşüş mü durgunluk mu?
Var var durgunluk var.
Zaten durgunluk.
Durgunluk düşüşü. Adamın borcu var, araba bozduruyor getiriyor.
Dur bir saniye, o şekilde değil mi? Durgun abi az bir saniye bana soru soruyor.
Korneti kaça aldık biz? 400'e kornet aldık, 500'e sattık.
Ya
Bayındır'ın parkını gördün mü 100 bin liranın? Ele geçiyor.
durgunluğa istinaden düşüş var. Yani durgunluk olduğu için yani haliyle muhtemelen insanların para ihtiyacı olduğu için haliyle arabalar biraz daha yüksek değil alttan vermeye başladılar.
Tabii. Bak doğru bir arkadaş. Bravo.
Ama bu belki arabanın değeri yine yüksektir ama nakit ihtiyacından dolayı, insanların mecburiyetinden dolayı fiyatlar düştü. Ama bugün piyasada sıcak para olmuş olsa muhtemelen tahmin ediyorum ki fiyatlar daha yukarı gidecek. Eğer araba almak isteyenler için çok uygun bir ortam. Şu anki ortam fiyatları çok uygun bir ortam ama.
Araba almak için
İşin özeti şakası, bu işin en köklüsü burada aramızda Bulancak da budur yani.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Bu hepsi kardeş.
Ama
İleride de var, Ünsal Plaza var. Mesela bu da öyle, o da öyle.
az önce
Bunlar daha işin içindeki insanlar yani.
Yani yıllardan beri yapan.
teşekkür ederim. Evet, ama şunu söyleyeyim. Hani az önce dedin ya arabayı ucuz satar mısın? Şimdi ben ticaret yaptığım için satarım. Mesela bir araba elimde çektim. Mesela baktım satamıyorum. Arabayı bana maliyeti 500 bin lira. Ben arabayı 450'ye veririm ama o 450 liraya X bir arabadan tekrar o 50 bile telafi edip 3 gün sonra bir hafta sonra kendimi artıya çevirebilirim.
Yani o zararı telafi edeceksin yani.
Az önce biri de açıklama yapmış, ekmek getiremiyor.
Yani galericiliğin geleceğini nasıl görüyorsun?
Ya galericilik sektörü bence hiçbir zaman bitmeyen bir sektör. Hiçbir zaman yani arabalara ihtiyaç olduğu sürece bu sektör hiçbir zaman bitmez. Nüfusun arttığına varsayarsak her zaman üzerine koyar. Sayısı artar, galericilik artar. Ama şunu söyleyeyim, eğer galeri işinde para kazanmak istiyorsanız, bu yani her işte para kazanmak istiyorsanız istikrar, dürüstlük en başta bunu yaptığın sürece her işte başarılı olursun. Keza bu işte olduğu gibi başarılı olur diye düşünüyorum arkadaşlarımızı.
Şimdi son olarak da şunu şöyle bitirelim. Sosyal medyada işte galericiler durdu, bitme noktasına geldi diye haber okuduğumda vatandaşlar altına oh iyi oldu. Hani zamanında çok zam yapıyorlardı.
Doğru, iyi oldu.
Onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Vatandaş haklı mı?
O zamı galericiler yapmadı, vatandaş yaptı. Memur araba aldı, kenara attı. Vatandaş yatırım amaçlı araba aldı, kenara attı. Ondan oldu.
Arkadaş 4 tane araba, arkadaş o esnada 4 tane araba aldı sattı.
Yoksa galericilerle bir işi yok. Ya ben de kazandım. Yalan yok.
Yani oraya
Bunları
Devletin imamı, memuru dahi araba aldı sattı. Dolayısıyla galerici arttırmadı bu fiyatları ki. Manavcısı da aldı, berberi de aldı. Hala yeni yeni piyasadan çekilmeye başladılar.
Yani vatandaş al sat yaparak aslında piyasayı mı yükseltti?
Burada ezilenler galerici, vergi ödüyor, çalışanlar maaşına şunu bunu ödüyor. Maliyeti var. Ama şahıs bir manavcının hiçbir maliyeti olmadan arabayı ucuz da verebiliyor, vermiyor da.
O arabayla alakalı değil. Eğer o zamanki geçiş sürecinde onu boş ver, sokaktaki çöpü almış olsam bile 500 liraya çöp oldu 15 bin lira.
Evet. Sadece araba değildi yani.
Yani arabayla adam bu zaman çünkü bak affedin, çöp örneği çöp dahi almış olsaydı çöp bile prim yaptı. Arabası yaptı, arsa yaptı, emlak yaptı, daire yaptı. Her şey prim yaptı. Yani o araba fiyatları artmasından ziyade doların, kurun, ülke ekonomisi, dünya ekonomisinin altında kaldığı için haliyle alım gücünü artırdılar. Haliyle fiyatlar tavan yaptılar. Bu yani.
Teşekkür ederiz. Yayınlayabilir miyiz?
Tabii ben yayınlayayım.
Ya bağlı sigara olması iyi bile açık alan burası.
Teşekkür ederiz.
<laughs>